Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir ileri seviye gramer dersinde tekrar birlikteyiz. Unit fourteen. The Future Seen from the Past. Yani geçmiş zamanda gelecekten bahsetme konularını öğreneceğiz. There are a number of ways of talking about an activity or event that was in the future at a particular point in the past. Yani geçmiş bir zamanda gelecekten bahsederken gelecek olaylardan, herhangi bir aktiviteden bahsetmenin birkaç yöntemi vardır. In order to express this idea, we can use the past tenses of the verb forms we would normally use to talk about the future. Yani bu fikri vurgulamak için e, özellikle geçmiş zaman halini, yani past tense halini kullanırız. Gelecek formunun past tense halini kullanarak söyleyebiliriz. Şimdi örneklerimizde bunları daha iyi anlamaya çalışalım. The future from, yani bu çizelgemizde iki halini anlatıyor arkadaşlar. The future from now, yani şimdiki zaman halinde şu andan geleceğe hitap ederken cümleler var. Bir de the future from the past, yani geçmiş zamanda gelecekten bahsetmekle alakalı cümlelerin nasıl kullanıldığını görelim. Öncelikli olarak bir e, şimdiden, iki geçmiş zamandan örneklerimizi vereceğim. I haven't got much money, so I think I will stay at home this summer. Çok param yok. Bu nedenle ben bu yaz evde kalacağımı düşünüyorum. Geçmiş zamandaki örneğimize bakacak olursak, Eleni decided that she would stay at home for the summer. Yani Eleni geçmiş zamanda şuna karar verdi ki o yazın evde kalacaktı. Gene şimdiki zamandan bir örnek verelim. I am not going to stay, say anything about the exams today because I don't have time. Bugün sınavlar hakkında herhangi bir şey söylemeyeceğim. Çünkü zamanım yok. I wasn't going to say anything about the exams, but the students asked me to. Ben sınavlar hakkında herhangi bir şey söylemeyecektim. Fakat öğrenciler benden rica etti. Söylememi istediler yani.
I am having a meeting with my tutor tomorrow to discuss my work. Yarın hocamla benim işimi tartışmak için ve e, fikir birliği ve herhangi bir fikir yürütmek için burada discuss toplantı yapmak da diye bir şey diyebiliriz. Yani fikir alışverişinde bulunmak için diyebiliriz. E, bu nedenle bir toplantı yapıyorum. I couldn't, şimdi past'te örneğimizi verelim. I couldn't go to the match because I was having a meeting with my tutor. Maça gidemedim çünkü ben e, hocamla bir toplantı yapıyordum. Will you be going alone or is Lucy going with you? Yalnız mı gideceksin ya da Lucy sana eşlik edecek mi? At the time, I thought I would be going alone, but then Jen said he wanted to come. O anda ben yalnız gideceğimi düşünüyordum. Fakat Jen e, gelmek istediğini söyledi. The exam will have finished by three o'clock, so I will see you then. Sınav saat üç civarında bitmiş olacak. E, bu yüzden seni o zaman göreceğim. Görürüm yani. The exam was so easy that most people would have finished after thirty minutes. Sınav o kadar kolaydı ki çoğu kişi otuz dakika sonrasında bitir, bitirecek, bitirdi. Bitirecekti de diyebiliriz. Yani bitirmiş olacaktı. There is to be a meeting of ministers this evening. Yani bugün müdürlerin toplantısı planlanıyordu, düşünülüyordu. It was announced that there was to be a meeting of ministers that evening. Bu gece müdürlerin bir toplantısının olması düşünülüyordu, e, düşünüldüğü anons edildi ve planlandığı anons edildi. When the school closes, all the children are to be moved to one nearby. Okul kapanınca bütün öğrenciler yakındaki birisine taşınacak veya taşınması düşünülüyor. Missus Novak heard that she was to be moved to a post in nearby school.
Bay Novak, Bayan Novak duydu ki o okulun yakınında bir posta e, gö- taşındı, taşınmalı, taşınacaktı. Yani taşınması planlanıyordu gibi bir anlam çıkıyor arkadaşlar. As the bell is about to go for the end of the lesson, pack your books away. Zil çalmak üzereyken, yani dersin sonuna doğru zil çalmak üzereyken kitaplarını topla. The bell was about to go when all the children started to pack their books away. Öğrenciler kitaplarını toplamaya başladığı zaman zil çalmak üzereydi. If the future seen from the past is still in the future for the speaker, then either form is possible. Yani geçmişten görünen gelecek hala konuşmacının aynı geleceğiyle aynısı ise o zaman iki formda kullanılabilir. Yani geçmiş formu da kullanılabilir. Şimdiki zaman formu da kullanılabilir. Örneğimize bakalım. It was announced that it was announced this morning that there is veya there was to be a statement this evening. Bu sabah şu anons edildi ki diyor, akşamleyin bir e, şey yapılması. Neymiş arkadaşlar? Bildirme, bildiri yapılması planlanıyormuş. Söyleyen kişi yani speaker bu cümleyi şimdi söylediği için bunu there is to be ile de söyleyebilir, there was to be ile de söyleyebilir. Bir problem olmaz. Yani sonuçta bu akşam olacağını söylüyor. In some cases we don't know whether the activity or event happened or not. Bazı durumlarda da biz aktivitenin veya olayın olup olmadığını bilmiyoruz. Şimdi karşılaştırma yapalım. I didn't phone to give him the news because we were seeing each other later. He was very upset when I told him. Haberi ona vermek için, ona iletmek için telefon etmedim. Çünkü birbirimizi zaten e, sonradan göreceğiz, görüyoruz diyor yani. He was very upset when I told him. Ona söylediğim zaman, haberi ona ilettiğim zaman çok üzüldü.
Daha doğrusu hayal kırıklığına uğradı. Bunu ne zaman söylüyor? Birbirlerini gördükleri zaman söylüyorlar yani. İkinci örneğimize bakalım. We were seeing each other later that day. Birbirimizi günün ilerleyen zamanında görüyorduk. Görecektik yani. But I had to phone and cancel. Fakat onu arayıp bu şeyi, onu telefonla arayıp bunu iptal etmem gerekiyordu diyor. We didn't see each other. Yani birbirimizi görmedik diyor. To talk about an activity or event that was in the future at a particular point in the past, we can use was, veya were to plus infinitive for things that actually happened and was, were to have plus past participle for these that were expected but didn't happen. Yani geçmişte gelecek faaliyetlerden bahsetmek için biz was veya were to ile infinitive ifadesini e, olmuş olaylardan bahsederken, olmuş gerçekleşmiş olaylardan bahsederken kullanabiliriz diyor. Fakat was veya were to have past participle yani mışlı ifadelerde de olmamış, olması beklenen olaylardan bahsetmek için bu ifadeleri kullanırız. Yani olmuş olaylar için was, were to, to do, olmamış olaylar için de was to have done gibi. Örneklerimize bakalım şimdi. At the time she was probably the best actor in the theater company, but in fact some of her colleagues were to become much better known. O zaman o, yani bayandan bahsediyor, kadından bahsediyor. Kadın muhtemelen şeyin, e, tiyatro şirketinin en iyi aktörüydü. Fakat onun bazı arkadaşları daha iyi tanınacaktı. Bu zamanla olacak bir şeyden bahsediyor yani. Ama gerçekte öyle olacaktı diyor. In fact diyor. The boat which was to have taken them to the island failed to arrive. Onları adaya götürmesi düşünülen bot, gemi başaramadı, varmayı başaramadı diyor. He was to find out years later that the car he had bought was stolen.
Yıllar sonra öğrenecekti ki onun satın almış olduğu araba çalındı. Note, however, that in less formal context it is more natural to use be supposed to. Şuna da dikkat edin ki diyor, daha az formal ifadelerde, pasajlarda be supposed to'yu kullanmak daha doğaldır diyor. I was supposed to help but I was ill. Ona yardım etmem düşünülüyordu fakat hastaydım. Evet arkadaşlar, geçmiş zaman döneminde geleceği ifade etmeyi daha ileri seviyelerde, yani ileri seviyeye uygun olacak şekilde ifadelerle öğrenmeye çalıştık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçok söyleme yöntemi var. Bunları zamanla sadece bu benimle beraber burada din okumanızla beraber yeterli olmayacaktır arkadaşlar. Birçok okuma alanında bunlar artık dikkatinizi çekecektir. Daha dikkatli e, irdelemeye, öğrenmeye çalışacaksınız veya onları sorgulamaya çalışacaksınız ki bu şekilde yaptığınız sürece anlamanız daha da artacaktır arkadaşlar. Yani sadece bu örnekler yeterli olmayacaktır. Daha çok okuduğunuz zaman daha çok öğreneceğinizi düşünüyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.